İyi akşamlar dilerim. Bugün sahada mücadelelerinden dolayı bütün futbolcu kardeşlerimi tebrik ederim. Zor bir deplasmandı. Lidere karşı oynuyorduk. Erken yediğimiz bir orta sahada yaptığımız bir hatayla erken yediğimiz bir gol sonucunda daha akabinde oyunun kontrolünü elimize almaya başladık. Ve mümkün olduğu kadar topun bizde kalmasını sağlamaya çalıştık. Ve zaman zaman da özellikle 3. bölgede girdiğimiz pozisyonları değerlendirmekte birazcık zorluk çektik. Onları atabilseydik maçın sonucu böyle olmayabilirdi. Onun için ben yine bu müsabakada mücadele gösteren sporcularımı canı gönülden kutluyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Soru yok zaten. Burada ajanslara.